Vücudumuzu sıkıntılı maddelerden arındırmak için karaciğerimizi yardımcı edək, vücudumuzu temizlesin, kendisini temizlesin ne yapabilirik? beş önemli takviye. Bağırsaktan başlamamız gerekiyor. Bir dönem lütfen probiyotik takviyesi alın. Probiyotik kaynaklar almamızda fayda var. Evet, ama probiyotik takviye bence bir dönem etkili olabilir. Yanında Q on, Q on olarak, enzim olarak ben gerçekten ara ara bazı zamanlarda tavsiye ederim. Karaciğerimize destek olur. Devedikeni tohumu, Silymarin gerçekten karaciğerimiz için etkili bir e, bitkidir. Ekstrakı veya çayı faydalıdır. Yanında berberis. Berberis bir mucizedir. Bu konuda detaylı bir video paylaşımı yapacağım ama gerçekten Berberis vulgaris, e, karamuk ağacının kökünün ekstrakı çok faydalıdır. Son olarak enginar yaprağı. Enginar yaprağı da çok etkilidir. Doğru diyet yapmamız şart. Egzersiz yapmamız şart. Diyetimizde sade karbonhidratlar azaltacak, beyaz ekmek falan azaltacak ki vücudumuz temizlesin. Sağlık, huzur her zaman olsun. Teşekkür ederim ki beğenip yorum yazıyorsunuz ve videoları arkadaşlarınızla paylaşım yapın. Kendinize iyi bakın.